Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dirençlerle gerilim bölücü devre kurma yapacağız. Ee, elektronikte ekseriyeti dirençlerle gerilim bölme e, sıkça kullanılır. Ee, tabii farklı e, kartlarda veya e, devrelerde e, regülatörler de kullanılır. Regülatör dediğimiz e, ilerleyen günlerde de bahsedeceğim. E, işte istediğimiz bir voltajı e, yüksek, elimizde yüksek bir D C voltaj veya e, işte A C voltaj e, düşüreceğimiz devre elemanlarıdır. E, bu videoda dirençlerle e, gerilim bölücü bir e, devre tasarlayacağız. E, genelde ekseriyeti işte elektronik kartlardan çoğunda da kullanılır. E, kısımlarında kullanılır diyelim. Bunun için bir hesap vardır. E, ben iki direncin seri bağlanmasıyla gerilim bölücü elde edeceğim. Şu şekilde yani. Burası eksi ucu, ground. Burası voltaj girişi ve in tabir ettiğimiz. Şuradan iki seri direncin arasından aldığımız uç da bizim çıkış ucumuz. Şuna R bir diyelim, R iki diyelim. Şimdi benim elimde de yirmi dört voltluk bir güç kaynağı var. yirmi dört voltluk bir güç kaynağı var. Bu iki direncim benim e, bir önceki videomda da e, dirençsiz bir şekilde şey ölçü aletisiz bir şekilde hesaplamayı göstermiştim. Direnç renk kodları ile ilgili oradan da bakabilirsiniz. Ya da ölçü aletiyle siz kendiniz ölçtüğünüz bir direnci. E, benim şu an elimde bir e, otuz üç kilo ohmluk iki tane direnç var. E, büyük yüksek voltaj kullanacağım için, yani elektroniğe göre yirmi dört volt yüksek bir voltaj olarak değerlendirirsek, onun için biraz yüksek volt, e, wattlı bir direnç seçtim, iki tane. E, bunun iki formülü var. Eğer e, birinci formülünü bahsedelim. E, çıkış voltajını hesaplayacaksak V out eşittir R iki R iki bölü R bir artı R iki çarpı V in, yani giriş voltajı. İkinci formülü ise eğer bizim kullanacağımız dirençler eşit omajlı ise, eşit değerli ise diyelim, V out eşittir bir bölü iki, yani direncin bir tanesi manasında bir bölü iki çarpı V in.
Benim elimdeki dirençlerin ikisinin de e, ohmaj değerleri aynı. E, o yüzden ben bu formülü kullanacağım. E, şu an elimde yaklaşık otuz üç kilo ohmluk direnç var. Bu formüle göre bakalım yirmi dört voltu kaç volta düşüreceğiz. Bir hesaplayalım. Sonra e, ölçü aletiyle de bir bakalım, teyit edelim. Nedir benim şeyim? bir bölü iki çarpı ne kullanacağım ben? Bakalım, voltajımı size de göstereyim. yirmi dört volt bir voltaj kullanacağız. Doğru akım. Önce dirençlerimizi bir seri bağlayalım. Ee, bağlamadan önce bir hesaplayalım. yirmi dört volttu. Ee, sadeleştirirsek matematiksel işlem, basit bir işlemden on iki volt. Yaklaşık bir on iki volt çıkış elde etmemiz gerekiyor. Bizim bu direnç değerlerine göre yirmi dört volttan e, gerilim bölücü yaparsak e, yaklaşık on iki voltluk bir değer almamız gerekiyor. Bakalım. Devremizi kuralım board üzerine. Seri bir şekilde bağlıyoruz. Güç kaynağımızın eksi ucunu burayı kullanıyorum. Artı ucunu da burayı kullanıyorum. Şimdi bir bakalım. Voltajımızı açalım. Voltmetremizi yaklaştıralım. Bakalım kaç volt göreceğiz. Evet. Değdiremiyormuşum arada. Şu an on bir nokta altı, on bir nokta yedi hemen hemen hesaplamamıza göre de e, yaklaşık bir değer elde ettik. Arkadaşlar, e, gerilim bölücüler bu şekilde. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı, kanalıma destek olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.